Merhaba Boğa Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Niyetini, kısmetini, neler çıkacak? Şöyle bir bakacağım. Dileğini tuttuysan açıyorum canım. Şöyle bir bakalım Boğa Burcu. Boğa Burcu'nun arkasında onu ittiren bir insan var. Bir kuyu kazmış, onu ittiren bir insan var. Bu arkadaşın gibi canım, dikkatli ol. Seni kandırıyor bu insan. Senin ağzından laf mı alıyor götürüyor, bir başkasına söylüyor. Ya da arkandan senin anlattığın şeyleri çekemiyor, kıskanıyor da olumsuz şeyler mi söylüyor ya da seni yanlış yönlendirerek, ben olasıları söylüyorum, ya da seni yanlış yönlendirerek soğutmaya mı çalışıyor? Dikkat et canım, benden söylemesi. Arkandan itmiş. Şimdi üçlü bir arkadaş var. Bunlar seni konuşuyor. Bu bir erkek grubu. Ya kardeşler ya da arkadaşlar, çok yakınlar. Biri sana seni onlara anlatıyor gibi. Diğer taraftan yine aynı şekilde o insanda yanlış yönlendiren, soğumasını sağlayan insanlar var. Yine aynı şekilde şunu da söyleyeyim. Mahreminizi, özellikle ikinizin yaşadığı şeyleri anlatan, bir başkasına, iki tane insana anlatan bir insan var. Bu insanlar seni bununla yargılayacak ya da etrafa saçacak olabilir. Allah korusun. Bu insanlardan uzak dur. Sen zaten içten içe onu ruhun bilir. O yüzden onlardan uzak dur canım. Yeni bir kapı, yeni bir pencere aç. Şimdi bir kısmınız için bir ayrılık olmuş olabilir, geri barışma olmuş da olabilir. Ama bu insan, biraz kötü şeyler söylüyorum, kusura bakmayın canım, ama sizi uyarmak, ikaz etmek için. Bu insan tekrar aynı hataları yapıyor gibi. Bir yalancılık var gibi bu insanın ruhunda. Bir ikiyüzlülük, bir maske takma var. Bu insanın zaten maskesi düşüyor. Bak, maskesi düşüyor ama diğer taraftan sizin hayatınıza girecek çok özel bir insan var. Bak onu söyleyeyim. Biri tarafından tanışma ya da kendin tanışıyor olabilirsin. Daha sonrasında tanışacak olabilirsin. Atın üstünde bu Diğer insan küçücük kalmış. Bu insan böyle imparator enerjisinde, kral enerjisinde çıkmış. Hem maddi hem manevi. Bu insan hayatınıza girdikten sonra diğer insan maydanoz oluyor. Tam kapatamamışsın o kapıyı gibi ya da bir kıskançlık yaratıyor. Yani elinden gidince bir kıymete kalkma olayı var sizde. Senin enerjin çoğalmış çoğalmış, bir de vücudun büyümüş. Bu vücut büyümesi saygı ve sevgi duyulacağın ya da çok özel anlar yaşayacağın, gerçekten mutluluğu hak edeceğin bir sürece giriyorsun. Bu insan başta daha önceki ilişki kurduğun insanlar olmak üzere, daha sonra çevrendeki konu komşu, akraba her neyse bir kıskançlık var. Bozmaya çalışıyor. Dikkat et canım. Diğer taraftan ağzında kötü laf söyleyen, sizi aşağı çekmeye çalışan bir insan var. Bu psikolojik bir şiddet uyguluyor. Yani şiddet illa fiziksel olmaz. Psikolojik anlamda aşağı çekmeye çalışıyor. Diğer taraftan bu insanlar, işte nazar yapan insanlar, sizi aşağıya çekmek isteyen insanlar, arkanızdan iş çeviren insanlar oldukça çok gibi. Bunları belirli bir süre içerisinde aynı anda hayatınızdan teker teker yok ediyorsunuz. Teker teker çıkartıyorsunuz. Bir rahatlama var. Bir telefon alıyorsun, ağzın kulaklarına varmış bir aile büyüğünü, özellikle anne olabilir, koşarak söylüyor gibisin. Abla olur, anne olur ya da abla gördüğün biri olur. Bunu koşarak söylüyorsun. İkiniz bir kutlama yapıyor gibisiniz. Özel anlarınızı artık daha küçük çevrede söyleyecek gibisiniz. Sütten ağzınız yanmış çünkü. Daha büyük ev dışında taşırmayacak gibisiniz. Bu da sizi amacınıza götürüyor gibi. Nazar var, göz var canım. Ona da dikkat edin. Diğer taraftan bir özür dileyecek, ayıkladığınız insanlardan bir özür dileyecek, kapınıza gelecek bir insan da var gibi. Bir yay germişsin, ok hızıyla gidiyor. Yani senden bir haber gidecek, senden bir mesaj gidecek olabilir. Şöyle bir altına da bakalım canım. Boğa burcu. Kısmetin taşıyor canım. Bak, kısmetin taşıyor. Birden çok istenilen, çok arzulanılan bir döneme giriyor gibisin. Bir kalp oluştu, gördün mü? Diğer taraftan kalbin de kabarmış aynı zamanda, çünkü çok beklemişsin. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi Bir kısmınız bir plan çalıştırıyor gibi, yani bir plan yapıyor gibi. Yani geçmişteki insanı tekrar pişman etme, tekrar kapınıza getirme, tekrar birleşme gibi. Bu işe yarayacak gibi ama biraz kısa süreli oluyor, dikkat et. Bu da seni tekrar aşağıya düşürebilir. O yüzden ben her zaman diyorum, hep yeniye yönelmek gerekir. Hep yeniyi almak gerekir. Olmadı mı bir daha, olmadı mı bir daha arayış içerisinde olmak, durmadan hayal kırıklığına uğramaktan, aynı insan tarafından durmadan hayal kırıklığına uğramaktan daha iyidir. Bu sizi daha az yorar. Onu söyleyeyim canım. Önceliği kendine ver, merkezine al canım. Diğer taraftan bir insan emrivaki yapıp evinizin önüne gelmiş gibi. Sizi böyle çağırıyor, ısrar ediyor. Ailenize karşı belki mahcup olacağınız, özellikle sizi nasıl diyeyim, bir şeye düşürmeye çalışıyor. Yani kendi isteklerini yaptırıyor gibi zorla. Tamam, sen de bekliyor olabilirsin bu haberi ama bu insan biraz yani nasıl diyeyim, şiddete meyilli bir insan olabilir. Yani söylemek istemiyordum ama söyleyeyim. Tehlikeli bir insan olabilir. Dikkat et. Bu emrivakilere düşme. Yani şunu yapıyorlar ya, örnek veriyorum. Yukarı çıkarım. Yanına gelirim. Ailene söylerim. Yani bir tehdit var yani. Bunu anladınız siz. Bir tehdit vari konuşma varsa hele ki hiç de buna kapılmayın. Sessiz kalmasını bilin Boğa Burcu. Sessiz kalın. Hiç de korkmayın canım bu tür insanlardan. Bu şerrane insan kendi derdine düşecek gibi bir beddua ilişmiş buna canım. Çevrenden uzaklaşmış. Ha, güzel şeyler var mı? Var canım tabii ki. Bir kısmınız için uzak yolları kat edip de sizin için gelecek yeni görüştüğünüz bir insan olabilir. Bunda saflığı, masumluğu, temizliği görecek gibisiniz. Daha önce sevilmediğiniz kadar sevilecek gibisiniz. Daha önce mutlu olamayacağınız kadar olacak gibisiniz. Bir yere özellikle bir şeyleri paylaşma noktasında huzur dolacağınız bir insan gibi. Evlilik kurumu içerisindeyseniz sıkıntı yaratan insanlar ayıklıyorsunuz. Bir yuvayı toparlama söz konusu, bir yere davet var. Arkanızdan konuşan insanlar da teker teker geliyor önünüze canım. Bunlar sürünerek geliyor. Sürünmesi demek ettiğini bulduğu anlamına gelir. Ha bunu size söylemeyecek ama tavırlarında bir değişiklik olacak gibi. Sizin arkanızda iş çeviren insanlar dediğim gibi bunları gözünüzle görecek, kendi hayatınıza yön verecek gibisiniz. Kariyer anlamında bir yükseliş var. Ahım şahım böyle istediğiniz gibi bir şeyi gerçekleştirme var. Bu düğün olur, nişan olur, her neyse bir kutlama var çünkü. Diğer taraftan dudak ısırtacak, Bir olay yaşayacaksınız. Çevrenizdeki insanlar tarafından çok kıskanılacağınız bir sürece girmişsiniz. Elinin tersiyle iten o insan tekrar gelmiş gibi, onu da söyleyeyim. Bir boşlukta kalma var ama daha sonrasında toparlanma da var. Elinde telefonu olan bir insan gördünüz mü? Bu insan an meselesi size bir mesaj atacak olabilir. Bir şeyi tuttuğunu kopartmak var. Yani bir şeyi elde edeceksiniz canım. Arkadan size saldırmak isteyen insanlar, bunlardan emin olacak gibisiniz. Hanenin içerisine gitmiş uzun zamandır görüşmediğiniz bir insan varsa bu geliyor, hasretinizi gideriyor gibisiniz. Küçük küçük balıklar var. Bunları tekrar böyle toparlıyor. Yani dağıttığınız paralar olabilir bu. Bunları tekrar toparlayıp da bir şey edinme yoluna girmişsiniz. Bir insanın size bir sözü olacak. Yani bir haber getirecek. Bununla çok mutlu olacaksınız ama geçmişte istediğiniz bu şey bu zamanlarda olması sizin için bir şey ifade etmeyecek gibi. Çoktan hayatınıza yön vermişsiniz gibi. Belki de başka insanlarla hayatınızda şekillendirdiniz. Arkadan acı çeken insanlar var. Onu söyleyeyim. Bir pişmanlığı var. Tekrar birlikte olmak isteyecek teklifleri de olabilir canım. Bir sonrakine görüşürüz. Nefes aldığın sürece ümit vardır, umut vardır. Bunu sakın unutma canım. Abone olan ellerinizde dert görmesin. Yorumlarınızı da tek tek okuyorum. O kalbiniz gibi güzel olsun canım hayatınız. Dualarınız da kapınızı böyle istediğiniz vakitte ansızın çalsın, sizi bulsun inşallah.